Ediyor. Oya Eren şu an stüdyomuzda. Hoş geldin. Öncelikle iyi yıllar dileyelim. Sen ve kıymetli ailene güzel bir yıl diliyorum.
İyi seneler Semih.
Tabii ki artık sözü de sana bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de aynı iyi dilekleri senin ve tüm izleyicilerimiz için sunuyorum ben de. Biz de bugün yılın ilk gününde, ilk sabahında izleyicilerimizle birlikte olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyenler, dün bugün de 1 Ocak 2024'te yeni yıla birlikte başlıyoruz ve yine önemli gelişmeleri, haberleri aktaracağız programımız boyunca saat başında sizi de bekliyoruz. Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 1 Ocak 2024 Pazartesi bugün, saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Dün bugün de yine önemli gelişmeleri aktaracağız programımızda, hem dünyadan hem ülkemizden ve yeni bir yıla, yeni bir haftaya, yeni bir güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni yıl dolayısıyla bir mesaj paylaştı. 12 askerimizin şehit olması ve Gazze'deki katliam nedeniyle yeni yıla buruk bir şekilde giriyoruz dedi. Türkiye'nin dünyada ve bölgede huzur iklimi için yoğun çaba harcadığının altını çizdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan mesajında Türkiye yüzyılı vurgusu da yaptı. 2023 hedefleri başlangıçtı. Asıl çıkışımızı Türkiye yüzyılıyla 2024 ile birlikte başlatıyoruz ifadelerini kullandı.
Kaldığı yerden devam edecek. Saat başında Oya Eren sizlerle olacak. Oya, neler anlatacaksın? Gündeminde neler var?
Teşekkürler Emre. Sana da iyi istirahatler diyorum ve biz de ekip olarak artık haber maratonu devralıyoruz. Çok teşekkürler Emre sana. Evet değerli izleyenler, dün bugün, bugün de dop dolu. Yine yayınımızda hem dünyadan hem ülkemizden gelişmeleri aktaracağız. Bir dünya medya köşesinde gazetelerde öne çıkan başlıklara beraber göz atacağız. Haber duraklarımız olacak. Yine programımız dop dolu. Saat başında bekliyoruz. Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 2 Ocak 2024 Salı bugün, saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Dün bugün de yine yaklaşık 2,5-3 saat boyunca birlikteyiz. Ülkemizden, dünyadan önemli haberleri, başlıkları aktaracağız. Yine bir dünya medya köşemiz olacak. Gazetelere, ilk sayfalara birlikte göz atacağız. Haber duraklarına gideceğiz. Yine son bilgileri sizinle paylaşacağız. Dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz.
Gazetelerle başlayalım programa, ilk sayfalara göz atacağız. Akşam gazetesi bir dünya medya köşesinde ilk gazetemiz. Şehide rahmet, Gazze'ye destek.
Ama 24 saat kesintisiz canlı yayınlarda haber merkezimizin haber aktarımı devam edecek. Ben her zaman olduğu gibi haber nöbetini sevgili Oya Eren'e dün bugün için teslim ediyorum. Oya, kolay gelsin.
Teşekkürler Serkan. Ben de müsaadenle hemen başlıkları aktaracağım izleyicilerimize. Evet değerli izleyenler, İstanbul merkezi 8 ilde çok önemli bir operasyona imza atıldı. Milli İstihbarat Teşkilatı ve İstanbul Emniyeti İsrail için casusluk yaptığı gerekçesiyle 34 şüpheliyi gözaltına aldı. Zanlıların taktik bazlı işlerde kullanılan kısa süreli iş yapan elemanlar oldukları saptandı. Japonya 7,6 büyüklüğündeki depremin ardından kaza haberiyle sarsıldı. Tokyo'daki Haneda Havalimanı'nda yolcu uçağı sahil güvenlik uçağına çarptı. Uçaklar alev aldı. 31 Mart yerel seçimleri için takvim başladı. YSK Başkanı Ahmet Yener 31 Mart'ta yapılacak yerel seçime katılabilecek siyasi partileri açıkladı. 36 siyasi partinin yerel seçimlere katılmaya hak kazandığını söyledi. Hepsi ve daha fazlasıyla birazdan karşınızda olacağız. Saat başında dün bugüne bekliyoruz. Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 3 Ocak 2024 Çarşamba bugün saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Dün bugün de yine yaklaşık 2,5 saat boyunca birlikteyiz. Hem dünyadan hem ülkemizden önemli gelişmeleri, haberleri aktaracağız bu süre içinde. Yine bir dünya medya köşemiz olacak. İlk sayfalara, gazetelere bakacağız ilk iki bölümlerde. Haber duraklarına gideceğiz. Olursa tabii son dakika bilgilerini sizinle paylaşacağız. Dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Hemen gazetelerle başlayalım programa. Bir dünya medya köşesinde ilk gazetemiz Akşam ve ilk sayfada manşetteki habere bakalım. Mossad hücresine operasyon akşamın manşeti bugün değerli izleyenler. Haber TRT Radyo Haber'den bir kez daha iyi sabahlar. 3 Ocak 2024 Çarşamba bugün. Saatlerimiz 8 oldu. Dün bugün devam ediyor. İkinci bölümde de yine önemli haberleri, gelişmeleri aktaracağız. Hem dünyadan hem ülkemizden. Bu bölümde de yine her zamanki gibi gazetelere bakacağız. Bir dünya medya köşesinin ikinci kısmındaki ilk sayfalara birlikte göz atacağız. Yine bağlantılarımız, haber duraklarımızla programımız dop dolu. Yeni güne birlikte başladık. Devam ediyoruz. Dün bugüne bir kez daha hoş geldiniz.
Evet, Milliyet Gazetesi ile başlayalım. Bir Dünya Medya Köşesi'nin ikinci kısmına, ilk sayfaya bakalım hemen. Sol sütunda sinsi operasyon. Evet, sırada ekonomi var. Stüdyoda sevgili Gülçin Üstüncan bizi bekliyor. Ekonomi 7.24'ten sonra karşınızda olacak. Günaydın Gülçin, bugün ekonomide hangi başlıkları konuşacaksınız?
Günaydın. Yine yoğun bir gündem var. Bu haftanın kritik başlığı enflasyon. Tüm başlıkları detaylandıralım.
Devam edecek. Oya hoş geldin. Neler anlatacaksın? Buyur.
Günaydın, sana da iyi istirahatler diyelim. Biz de ekip olarak şimdi haber nöbetini devralıyoruz. Başlıkları da şimdi izleyicilerimize aktaracağım müsaadenle. Teşekkür ediyorum Emre. Evet, İran'da 4 yıl önce Amerika Birleşik Devletleri saldırısında öldürülen Kasım Süleymani'nin anıldığı tören sırasında kısa aralıklarla iki patlama meydana geldi. 95 kişi öldü, 211 kişi yaralandı. Aralık ayı enflasyonu açıklandı. Memur ve emeklinin 6 aylık zammı belli oldu. Memur ve emeklisine %49,25 zam yapılacak. SSK ve Bağkur emeklisi de aylıklarına %37,57 zam alacak. 6 Şubat depremlerinden etkilenen illerde kalıcı konutların inşası sürüyor. Mayıs ayında temeli atılan binalara Şubat'ın sonuna kadar afetzede ailelerin yerleşmesi planlanıyor. Yağışlı sistem hafta başından itibaren batı illerinden başlayarak tüm yurdu etkisi altına aldı. Peki önümüzdeki günlerde hava nasıl olacak? Hangi bölgeler için kuvvetli yağış beklentisi var? Hepsi ve daha fazlasıyla birazdan karşınızdayız. Saat başında dün bugüne bekliyoruz. Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 4 Ocak 2024 Perşembe bugün saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Dün bugün de yine yaklaşık 2,5 saat boyunca birlikteyiz. Ülkemizden, dünyadan önemli haberleri, gelişmeleri aktaracağız. Bir dünya medya köşemiz olacak ilk 2 saat dilimlerinde. Yine ilk sayfalara birlikte göz atacağız. Haber duraklarımız olacak. Son gelişmeleri aktaracağız. Dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Hemen gazetelerle başlayalım. İlk sayfalara göz atalım. Akşam gazetesinde sürmanşette memura %49,7. Yine Akşam gazetesindeyiz. İlk sayfada Bayraktar ve sırada ekonomi var. Stüdyoda sevgili Gülçin Üstüncan bizi bekliyor. Ekonomi 7.24'te dakikalar içinde sizinle birlikte olacak. Günaydın Gülçin, bugün başlıklar neler?
Herkese günaydın. Dünden bugüne taşıdığımız pek çok sıcak başlık var ve yeni günün gelişmelerine de bakacağız. Hemen detaylara başlayalım.
Artık bültenimizi tamamlıyoruz. Yaklaşık 3 saat boyunca hem Türkiye'den hem de dünyadan öne çıkan başlıkları aktardık. Tabii ki TRT Haber ekranlarında haber maratonu aralıksız devam ediyor. Saat başı itibarıyla sevgili Oya Eren Bu ekranda olacak ama öncesinde de stüdyomuzda hoş geldin, günaydın.
Teşekkürler Semih. Senin de söylediğin gibi TRT Haber'de 24 saat aralıksız haber nöbeti sürüyor. Biz de ekip arkadaşlarımızla birlikte nöbeti devralıyoruz senden. İyi dinlenmeler, iyi istirahatler diyelim. Biz de izleyicilerimize hemen programla ilgili bilgiyi verelim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet değerli izleyenler, sevgili Semih'in de söylediği gibi haber nöbetini devralıyoruz saat başında. Dün bugün de birlikte olacağız. Yine hem dünyadan hem ülkemizden öne çıkan haberleri, gelişmeleri aktaracağız. Her zamanki gibi bir dünya medya köşemiz olacak. Gazetelere, ilk sayfalara göz atacağız. Öne çıkan başlıklara yine gazetelerde birlikte bakacağız ve yine bağlantılarımız olacak. Haber duraklarına gideceğiz. Olursa son dakika gelişmeleri yine sizinle paylaşacağız. Yaklaşık 2,5 saat boyunca birlikteyiz. Saat başında dün bugüne bekliyoruz. Yeni güne, yeni haftaya birlikte başlamak için. Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 8 Ocak 2024 Pazartesi bugün. Saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Dün bugün de yine yaklaşık 2,5 saat boyunca birlikte olacağız. Ülkemizden, dünyadan önemli haberlere, başlıklara bakacağız. Ve yine bir dünya medya köşesinde gazetelerin ilk sayfalarına göz atacağız. Bağlantılarımız olacak, haber duraklarına gideceğiz yine. Dop dolu bir programla yeni güne, yeni haftaya birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Gazetelerle başlayalım programı her zamanki gibi bir dünya medya köşesinde ilk gazetemiz akşam ilk sayfa ve manşet. İstanbul muradına kavuşacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan Haliç Kongre Merkezi'ndeki aday tanıtım toplantısında coşkulu bir kalabalığa seslendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, biz de dün bugün ekibi olarak devralıyoruz nöbeti. Sana da iyi istirahatler, teşekkür ediyorum. İzleyicilerimize de başlıkları aktaracağım şimdi. Değerli izleyenler, İstanbul'da dün akşam saatlerinde provokatif bir saldırı yaşandı. Fatih Camii imamı ve cemaatten bir kişi camide bıçaklı saldırıya uğradı. İstanbul'da toplu ulaşıma %18 zam geldi. Taksi, minibüs ve servis ücretlerine de %28,09 oranında artırıldı. Tam otobüs bileti 17 lira 70 kuruş, taksi indi bindi ücreti ise 90 lira oldu. Ve hava sıcaklığı düşüyor. Yurdun büyük bölümünde bugünden itibaren yağmur ve karla karışık yağmur bekleniyor. Üç büyük şehirde de yine yağış görülecek. Hepsi ve daha fazlasıyla biz birazdan karşınızda olacağız saat başında. Dün bugüne bekliyoruz.
Yine yaklaşık 2,5 saat boyunca birlikteyiz. Ülkemizden, dünyadan önemli haberleri, gelişmeleri aktaracağız. Bir dünya medya köşemiz olacak. İlk iki bölümlerde gazetelere, ilk sayfalara birlikte göz atacağız. Bağlantılarımız olacak, haber duraklarına gideceğiz. Son dakika bilgilerini paylaşacağız. Dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Gazetelerle başlayacağız yine programa. Akşam gazetesi ilk gazetemiz bir dünya medya köşesinde. Manşet: önceliğim ulaşım ve dönüşüm. AK Parti'nin adayı Murat Kurum seçim çalışmalarına Eyüp Sultan'da başladı. İstanbul'da yaşamayı eziyet olmaktan çıkaracağız dedi. Üsküdar'da esnafı ziyaret etti. Bakan Kurum 82 gün vatandaşla birlikte olacağız dedi. Eyüp Sultan'da simit ve helva dağıttı. Fatih Sultan Mehmet'in türbesinde dua okudu.
Diğer yandan benzin bidonunu eline aldı. Olacaklardan habersiz benzini sobaya döktü. Yere bıraktığı bidon bir anda alev alınca facianın eşiğinden döndü.
Oya Eren hoş geldin. Gündemde neler var, neler aktaracaksın izleyicilerimize?
Hoş bulduk Emre. Evet, artık nöbeti devralıyoruz. Başlıkları da aktaracağız. Teşekkür ediyorum sana. İyi istirahatler diyelim. Evet değerli izleyenler, partilerde yerel seçim mesaisi sürüyor. AK Parti'de adayların belirlenmesine yönelik çalışmaları tamamlamak üzere aralarında Ankara'nın da bulunduğu 48 ilin belediye başkan adayı 15 Ocak'ta açıklanacak. Yerel seçim öncesi CHP'de ise 23 büyükşehir için belirsizlik devam ediyor. Seçimde bir başarısızlık durumundaysa parti içi muhalefetin olağanüstü kurultay için çağrı yapması gündemde. Türkiye'nin otomobili TOGG'un yeni modeli Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tüketici elektroniği fuarında tanıtıldı. Tanıtım sonrası TRT Haber'e konuk olan TOGG üst yöneticisi Gürcan Karakaş, T10F modelinin de kullanıcı odaklı bir tasarıma sahip olduğunu söyledi. TOGG T10F 2025 yılı içinde tüketicilerin beğenisine sunulacak. Türkiye genelinde mevsim normalleri üzerinde seyreden sıcaklık bugünden itibaren hissedilir derecede azalacak. Yurdun bazı kesimlerinde kar ve yağmur etkili olacak. Kıyı kesimlerde sağanak, iç ve doğu kesimlerde kar yağışı görülecek. Hepsi ve daha fazlasıyla birazdan karşınızdayız. Saat başında dün bugüne sizi de bekliyoruz. Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 10 Ocak 2024 Çarşamba bugün. Saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Dün bugün de yine yaklaşık 2,5 saat boyunca birlikteyiz. Ülkemizden, dünyadan önemli gelişmeleri, haberleri aktaracağız. Yine ilk 2 saat dilimlerinde bir dünya medya köşesinde gazetelerin ilk sayfalarına göz atacağız. Haber duraklarına gideceğiz. Son dakika haberleri yine sizinle paylaşacağız. Dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz.
Evet, gazetelerle başlayalım programa yine her zamanki gibi Akşam Gazetesi ilk gazetemiz. Hemen logonun altında TOGG'un yeni modeli. Tanıt Başkan adayı Murat Kurum İstanbul'da 1,5 milyon riskli yapının vakit kaybetmeden dönüştürülmesi gerektiğini söyledi. Bağcılar'daki İstoç Ticaret Merkezi'ni ziyaret eden Kurum, biz bunu vatandaşın rızasıyla yapacağız diye konuştu. İstanbul'un ulaşım sorununa da değindi. Mahmut Bey Kavşağı'nda bir yıllık acil eylem planı çerçevesinde adımlarımızı atacağız dedi. Ve sırada ekonomi var. Sevgili Gülçin bizi bekliyor stüdyoda. Ekonomi 7.24'te az sonra karşınızda olacak. Günaydın. Neler konuşacaksınız bugün?
Herkese günaydın. İki önemli konuğumuz olacak. Hem piyasa konuşacağız hem genel ekonomik dengelere bakacağız. Peki başlıklarımız neler olacak? Dilersen hemen hızlıca bakalım.
Ve başlıklar için hazır. Oya, sözü sana bırakalım.
Çok teşekkür ederim Çağatay. Hemen başlıkları izleyicilerimizle paylaşayım ben de. Cumhurbaşkanı Erdoğan, MİT'in 97. kuruluş yıl dönümünde kürsüdeydi. Terörle mücadeleye yönelik net ve kararlı mesajlar verdi. PKK'nın sözde lider kadrosunu inlerinden çıkamaz hale getirdik ifadesini kullandı. İsrail soykırım suçlamasıyla yargılanmaya başlıyor. Güney Afrika'nın Uluslararası Adalet Divanı'na yaptığı başvurunun ardından bugün Lahey'de soykırım davasının ilk adımı atılacak. SSK ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına yönelik iyileştirme için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı mesaide çalışmanın yakın zamanda tamamlanması bekleniyor. Hepsi ve daha fazlasıyla birazdan karşınızdayız. Saat başında dün bugüne bekliyoruz. Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 11 Ocak 2024 Perşembe bugün saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Dün bugün de yine yaklaşık 2,5 saat boyunca birlikteyiz. Hem ülkemizden hem dünyadan önemli haberleri, gelişmeleri aktaracağız yine. Ve bir dünya medya köşemiz olacak. İlk iki bölümlerde ilk sayfalara birlikte göz atacağız. Haber duraklarına gideceğiz. Son dakika gelişmeleri paylaşacağız. Yine dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Evet, gazetelerle başlıyoruz yine programa. Bir dünya medya köşesinde ilk gazetemiz akşam olacak. Manşetle başlayalım. Yabancı düşmanlığı 5. kol faaliyeti, ırkçılık artık. İsrail 7 Ekim'den bu yana Gazze'yi bombalıyor. Uluslararası hukuku hiçe sayıyor. Sadece sivil yerleşimler değil, hastaneler, okullar ve ibadethaneler de hedef alınıyor. Alıkonulan Filistinliler insanlık dışı uygulamalara maruz kalıyor. İşte 4. ayına giren saldırılarda İsrail'in işlediği savaş suçları. Bir Dünya Medya Köşesi'nin ilk kısmını bitirmiş olduk. Dün bugün devam ediyor. Gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz.
Evet, şimdi İstanbul'un hava ve yol durumuna bakacağız. TRT Haber'in başarılı muhabiri Büşra Çelik ayrıntıları aktarmak üzere bu sabah karşımızda. İstanbulluları nasıl bir gün bekliyor sevgili Büşra'dan alacağız.
Oya Eren, İstanbullular bugün.
Teşekkür ediyoruz Büşra'ya ve kameraman arkadaşımıza, kolaylıklar dileyelim ve devam edelim. Marmara bölgesinde yer yer etkili olan kar yağışı ve soğuk hava eğitim ve ulaşımda aksamalara neden oluyor. Çanakkale il genelinde taşımalı eğitime, Tekirdağ Süleymanpaşa ilçesinde de örgün eğitime bir gün süreyle ara verildi. Antalya'da yolun karşısına geçmeye çalışan bir kişi bir anda koçun saldırısına uğrayarak kendini yerde buldu. Neyse ki korkulan olmadı. Adam kısa sürede toparlanıp yoluna devam etti. Olay anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Hoş geldin, günaydın.
Günaydın, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Semih.
Biz yoğun bir gece geçirdik. Muhtemelen gün içerisinde de artık yoğun dakikalar, saatler devam edecek. Söz sende.
Teşekkür ediyorum. Hemen başlıkları paylaşayım ben de izleyicilerimizle. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere Yemen'de Husilere yönelik saldırı düzenledi. En az 12 Husi hedefinin vurulduğu belirtilen saldırılara dair Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'den peş peşe açıklamalar geldi. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin İsrail'in Gazze'deki eylemlerinin soykırım olarak tescil edilmesi için açtığı dava Uluslararası Adalet Divanı'nda görülmeye başlandı. İsrail soykırım yapmakla suçlandı. Her geçen saniye Gazze'de Filistinliler ölüyor, zaman kaybedemeyiz denildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi külliyede kabul etti. İki lider AK Parti ve MHP'nin yerel seçim hazırlıklarını ele aldı. Ortak adaylara ilişkin fikir alışverişinde bulundu. CHP'de aday belirleme gündemiyle toplanan parti meclisinde gergin anlar yaşandı. CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'la Mersin Milletvekili Hasan Ufuk Çakır arasında tartışma çıktı. Karşılıklı yükselen sesler parti koridorlarında yankılandı. Hepsi ve daha fazlasıyla birazdan karşınızda olacağız. Saat başında dün bugüne bekliyoruz. Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber ve önemli gelişmeleri aktaracağız. Hem dünyadan hem ülkemizden. Bir dünya medya köşemiz olacak yine her zamanki gibi gazetelere, ilk sayfalara göz atacağız. Haber duraklarına gideceğiz. Yine son dakika gelişmeleri aktaracağız. Programımız dop dolu. Yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere Yemen'de Husilere yönelik saldırı düzenledi. En az 12 Husi hedefinin vurulduğu belirtilen saldırılara dair Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'den peş peşe açıklamalar geldi. Amerikan Başkanı Joe Biden, Amerikan ve İngiliz ordularının Husilere ait bazı hedefleri Kızıldeniz'deki saldırılara misilleme olarak vurduğunu açıkladı. İngiltere Başbakanı Sunak da Husi hedeflerine karşı sınırlı, gerekli ve orantılı eylemde bulunduklarını savundu.
Evet, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne çevireceğiz kameralarımızı. TRT Haber muhabiri Tuna Şanlı son durumu, izlenimlerini aktarmak üzere karşımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde. Tuna, evet, konuya ilişkin bir haberimizi paylaştık izleyicilerimizle. Senin yine yorumların, analizlerin de önemli. Hemen sözü sana verelim.
Merhaba Oya. Şimdi aslında beklenen bir operasyondu bu. Amerika Birleşik Devletleri ve
Erzurum'da bir sürücü uygulama noktasını görünce yolcu koltuğuna geçti. Durumu fark eden ekipler sürücünün alkollü olduğunu tespit etti. Sürücüye 25.954 lira ceza kesildi. Ehliyetine 2030 yılına kadar el konuldu. Evet, böylece sırada ekonomi var. Dün bugünün hemen ardından sevgili Gülçin Üstüncan bizi bekliyor stüdyoda. Günaydın sevgili Gülçin. Bugün ekonomide hangi başlıklar var? Gündem yine yoğun.
Günaydın Oya. Artık haftayı tamamlıyoruz. Bir dönüp bakacağız bu hafta ne yaptık? Çok hareketliydi. Çok fazla başlık vardı. Bugün için de beklentiler bitmedi. Dilersen hemen o başlıkları izleyicilerimizle paylaşalım. Yoğun bir
Da Oya Eren önce başlıkları aktaracak, sonra da saat başına itibaren gelişmeleri, sözü hemen sana bırakıyorum Oya.
Teşekkür ediyorum Çağatay. Sana da iyi istirahatler diyelim. Artık haber nöbetini ekip arkadaşlarımla birlikte devralıyorum ben de. İzleyicilerimize programımızla ilgili bilgi verelim. Çok sağ ol. Evet değerli izleyenler, yaklaşık 3 saat boyunca hem ülkemizden hem dünyadan gelişmeleri aktaracağız. Bağlantılarımız olacak, gazeteler olacak bir dünya medya köşesinde. İlk sayfalara göz atacağız birlikte. Sıcak duraklara gideceğiz. Yine programımız dop dolu yeni güne, yeni haftaya birlikte başlayacağız saat başında. Dün bugüne sizi de bekliyoruz. Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 15 Ocak 2024 Pazartesi bugün saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Dün bugün de yine yaklaşık 2,5 saat boyunca birlikteyiz. Dünyadan, ülkemizden önemli gelişmeleri, haberleri aktaracağız bu 2,5 saat içinde. Bir dünya medya köşemiz olacak. İlk sayfalara, gazetelerde öne çıkan başlıklara birlikte göz atacağız. Haber duraklarına gideceğiz. Son dakika bilgileri paylaşacağız. Yine programımız dop dolu. Yeni güne, yeni haftaya birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Gazetelerle başlayalım yine programa. İlk sayfalara göz atacağız. Akşam ilk gazetemiz. Evet, manşeti paylaşan haber. Seninle gurur duyuyorum oğlum. Sözleşmeli er Muhammed Tunahan Evcin'i babası Nazif Evcin duayla uğurladı. Pençe Ve şimdi sırada ekonomi var. Sevgili Gülçin stüdyoda bizi bekliyor. Bu hafta başında da ekonomi gündemi yoğun. Sevgili Gülçin günaydın. Hangi başlıkları konuşacaksınız?
Herkese günaydın Oya. Yine yoğun bir gündemimiz var. Haftanın ilk işlem günü. Dolayısıyla bütün haftaya bakacağız. Beklentileri konuşacağız. Uzman konuklardan yorum alacağız. Hemen başlıklarla devam edelim müsaade.
Her zaman olduğu gibi sevgili Oya Eren sizinle birlikte olacak. Kendisi de stüdyoda. Ben sözü kendisine hemen bırakıyorum.
Teşekkürler Serkan. Ben de başlıkları aktaracağım. İyi istirahatler diyelim sana da.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Mersin Antalya D400 Karayolu Aydıncık ilçesi çıkışında meydana gelen otobüs kazasında ne yazık ki 9 kişi hayatını kaybetti, 30 kişi yaralandı. Türk Silahlı Kuvvetleri bölücü terör örgütüne göz açtırmıyor. Irak'ın kuzeyi ve Suriye'nin kuzeyindeki 23 terör hedefi imha edildi. Son yapılan hava harekatlarında çok sayıda terörist de etkisiz hale getirildi. İran, Irak'ın Erbil şehri ve Suriye'de misilleme saldırıları yaptı. İran Devrim Muhafızları Ordusu'ndan bölgedeki terör ve casusluk karargahlarını balistik füzelerle vurduk açıklaması geldi. Bu yılın ilk kabine toplantısı bugün Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılacak. Emekli maaşlarına yönelik düzenleme ve enflasyonla mücadele toplantının öncelikli gündem maddeleri olacak. Toplantıda terörle mücadele operasyonlarının yanı sıra iç ve dış siyasetteki gelişmeler ele alınacak. Hepsi ve daha fazlasıyla birazdan karşınızda olacağız. Saat başında dün bugüne bekliyoruz efendim. Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 16 Ocak 2024 Salı bugün saatlerimiz 7 oldu. Dün bugün de yine yaklaşık 2,5 saat boyunca birlikteyiz. Ülkemizden, dünyadan önemli gelişmeleri aktaracağız. Son dakika bilgileri var, yine onları paylaşacağız. Haber duraklarına gideceğiz. Gazetelere bakacağız. Yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Değerli izleyenler, Mersin Antalya D400 Karayolu Aydıncık ilçesi çıkışında meydana gelen otobüs kazasında ne yazık ki 9 kişi hayatını kaybetti, 30 kişi yaralandı. Detayları alacağız şimdi. TRT Haber muhabiri Sena Kaya telefon attığımızda son bilgileri